Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar ben Serkan Uludağ karşınızdayım efendim. Saatlerimiz 16.45. Günün ikinci canlı yayındayız ve tekrar birlikteyiz. Bugün 16 Ekim 2012 günlerden salı arkadaşlar ve günün ikinci canlı yayındayız. Tekrar hatırlatayım istedim. Şimdi öncelikle pariteler hakkında görüşlerimizi paylaşmaya başlayacağız video kaydımız için. Açıkçası çok güzel bir gün geçirdik. Baktığımız zaman 30.49 şu anda parite ve sabah saatlerinden bu yana biz yukarı hareketin devam etme ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu sürekli size söyledik arkadaşlar. 1.30-10, 30.20'den dönmesini bekleyen arkadaşlarımız vardı. Biz 30.25 diye ısrar ettik. 30.25'in üzerinde yine gece saatlerinde de yazılı olarak da belirttiğimiz şekilde, bakın nerede hemen gösterelim şu şekilde. Gece 00.49'da 30.25'in altından 30.60 hedeflerimizi belirtmiştik. Baktığımız zaman ses kötü diyen arkadaşlar var hala şu anda da. Arkadaşlar bir kulaklık kullanırsanız canlı yayında bu şekilde bölmemiş oluruz. Yani biliyorum bu sorunu da çözmek istiyoruz. Herkes anlasın istiyoruz ama bu sorunda bir kulaklık takarsanız gerçekten hepimiz daha mutlu olacağız bu konuda. Siz de bu sorunu hızlı bir şekilde çözmüş olacaksınız. Özellikle ses kötü gelen arkadaşlar için söylüyorum. Evet, ne demiştik? 1.3025 hedefimizi ısrarla bekledik ve arkasından 30.60 dedik. 30.60'a da gördüğümüz kadarıyla ulaştık ya da bir piplik bir sapmayla kaçırdık. Bilemiyorum sizin platformunuzda ne şekilde ama bunlar gerçekleşti. Şu anda hala 1.30-60'a doğru hareket var. Arkadaşlar yalnız 1.30-60'ı şu an için buranın üzerini çok net olarak göremiyoruz. O yüzden sabahtan itibaren özellikle dün geceden beri 29.70-75 seviyelerinden başlayan yukarı hareketten zaten 80 pip civarlarında yukarı tepkilerle karşılaştık. Bu da aslında yukarı hareketin devamı için Bizim için geçerli olan yer burasının kırılmasıydı. Arkasından 20.93, pardon 29.93, 30, 26 ve 30.50 gibi hedeflerimizde karşımıza çıktığını da söyleyebiliriz. Şu an içinki görünüm bu arkadaşlar. 30.60'ın üzerini şu anda beklemiyoruz. Özellikle 30.60 seviyelerine doğru yapılan yukarı hareketlerde beklemede kalınması gerektiğini düşünüyoruz. 30.60 geçilmeden yukarı hareket beklemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aşağı hareket bekleyelim mi peki diyen arkadaşlarımız varsa da bu size kalmış olan bir şey. Zaten 30.51'lerdeyiz. Dileyen arkadaşlar bu konuda da inisiyatif kullanabilir. Aşağı yönde hareket bekleyebilir tabii ki. Yalnız 30.60'ın üzerinde ısrar etmemek koşuluyla. Yani şu anda 30.60 seviyesi bizim için kritik nokta. Geçilmesi durumunda yukarı, geçilmemesi durumunda yine bir parantez içinde söyleyelim, riskli olmak koşuluyla bunu da bilincine vararak aşağı hareket bekleyebilirsiniz 30.60 seviyelerine dikkat etmek suretiyle. Çünkü özellikle bakın altının daha yolu var. Altına baktığımız zaman hatta şöyle yapalım, herkes görsün. Altının daha 1749.57'ye kadar yolu var. Birazdan bahsedeceğiz bunda ama 1740'ın üzerinde kaldığı sürece yukarı doğru tepkilerle karşılaşabilir. Bunu da zaten söylemiştik sabah saatlerinde 1739.90'a dikkat edin diye. Bu seviyenin üzerinde 2 saattir bakın bu seviyeyi deyip deyip yukarı doğru tepkiler veriyor gördüğünüz gibi. Bu da euro dolar paritesindeki düşüşü engelliyor, daha doğrusu düşme çabalarını engelliyor diyebiliriz. O yüzden 30.60'ın altında belki dediğim gibi aşağı tepkiler bekleyebilirsiniz. Ben tavsiye etmiyorum. Şu anda zaten güzel bir kar alındı. Beklemede kalmak en güzeli. Eğer 30.60'ların da üzerine çıkarsak bu durumda 30.90'lar yine gece saatlerinde belirtmiş olduğumuz gibi 30.60'lara kadar geri çekilmeler, pardon 30.90'lara kadar yukarı hareketler gerçekleşebilir 30.60'ların üzerinde. Dediğim gibi burası da riskli, burası da riskli. Bu konuda sizlerle de paylaşımda bulunayım. Her iki tarafta riskli arkadaşlar şu saatten sonra. O yüzden bence günlük kapanışları beklemek artık tüm pariteler için daha iyi. Peki o zaman neden canlı yayın yapıyorsunuz derseniz bu benim beklentim. Benim önerim tabii ki siz, karar sizin. Yine de devam edecek olan arkadaşlar için de ya da şu anda işlemi olan arkadaşlar için de genel beklentileri paylaşayım ama tüm pariteler için geçerli. Bugün bu saatte, yani günün ikinci canlı yayını yaptığımız tüm analizler aslında benim çok tavsiye etmediğim şeyler. Çünkü hepsinde risk fazla artık. Güzel de bir gün geçirdik. Güzel de kar alındı görmüş olduğunuz gibi şu seviyeden 80 pip bir gün için hiç de azımsanmayacak bir seviye arkadaşlar. O yüzden Buraya dikkat edelim 30-60'lara euro dolar için. Sterlin dolar için ise 61.16 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece şurada görmüş olduğunuz gibi 61.50'lere kadar hareket etme ihtimalimiz var. Bunu da söyleyebiliriz. Altın için ise 1739.90'ın üzerinde 1749.57'ye kadar hareket etme ihtimalimiz var. Genel olarak hava şu anda bu. Bir de dolar TL'yi atalım. Bunu da paylaşalım. Dolar TL'yi de şuradan koyalım. Evet. Dolar TL için de bahsetmiş olduğumuz gibi kritik bölgelerimiz vardı. Şu seviyelerin altı daha güvenli şekilde aşağı hareketli. Bakın değdi ve yukarı doğru tepkisini verdi. 30 pip civarlarında tekrar 80.55'e bakacağız. Buranın altına inersek aşağı doğru daha güzel bir hareketle karşılaşabiliriz. 80.32 ve 80.00'lara doğru. Ama dediğim gibi orta vadeye düşünenler 4 saatlik grafiklerden daha net olarak görecekler. 1.80 seviyesinin altında kalmadığımız sürece yukarı beklentilerini koruyabilirler. Tamamdır. Şimdilik özetler bu kadar arkadaşlar. Detayları da birazdan burada olan arkadaşlarla beraber paylaşacağız.